Eski Yargıtay yedinci Ceza Dairesi Onursal Üyesi Seyfettin Çilesiz, TÜİK'e enflasyon verilerinin asılsız olduğu gerekçesiyle dava açtı. Peki vatandaşlar TÜİK'in gerçek enflasyon verilerini açıkladığını düşünüyor mu? Kızılay'dayız ve bu soruyu vatandaşlara yönelteceğiz. Düşünüyor musunuz gerçek olduğunu? TÜİK biliyorsunuz açıklıyor verileri.
Kesinlikle düşünmüyorum. Doğru olduğunu düşünmüyorum.
Ne peki size bu doğru olduğunu düşündürtmeyen? Niye düşünmüyorsunuz?
Her şey ortada, çarşı ortada, artışlar ortada. Çok değil daha bundan üç beş yıl önce, birkaç yıl önce bir, bir buçuk lira olan simit artık on beş lira olmuş vaziyette mesela. Daha buna benzer kira fiyatları ortada. Her şey ortada yani. O yüzden e, güven vermiyor TÜİK bana.
Dışarı piyasaya bakıyoruz. Hayat pahalılığına bakıyorum. Benim harcadığım iki misli oluyor. O diyor yüzde on, yüzde yirmi, yani nasıl inanayım? İnanmıyorum onun için. Yani benim yaşantımda daha yüksek. <laughs> O da kime soruyor bilmiyorum yani. Onu bize de söylese de biz de öğrensek daha iyi olur.
Çünkü hep yalan söylüyor. Yaşadığımı biliyorum ben. Yalan söylüyorlar da ondan. Bir pazara gelsinler. Pazarı bir görsünler. Geçen ay otuz beş lira olan domates şimdi doksan beş lira. Onlar da yüzde iki nokta bilmem kaç açıkladılar herhalde. E, sahtekar oldukları buradan belli işte. Başka var mı? Biz yaşadığımızı biliyoruz yani. Onların alışveriş yap-, yaptıkları yer nereyse orayı söyleseler de hani biz de oradan alışveriş yapsak bari. Bizim de enflasyonumuz düşse cebimizin.
Gerçekçi olduğunu düşünmüyorum.
Neden?
Malum o kadar <laughs> açına girmek istemiyorum. Düşük göstermek hedefleniyor, ona göre davranıyorlar.
Pazar her şeyi gösteriyor. TÜİK'e gerek yok.
İnandırıcı gelmiyor size veriler.
Yani yüzde iki yüz artan, yani bir yıl içinde yüzde iki yüz artan ürün var. Bunun ortalaması bu mu?
Hayır.
Neden? Niye inanmıyoruz?
E, harcadığım parayı bilmiyor muyum?
Biraz kısıtlanıyor gibi geliyor.
Ya piyasa onu gösteriyor. Piyasa, pazar, manav onu gösteriyor. Ekmek.
Benim harcadığımla TÜİK'in açıkladıkları bir olmuyor mu diyorsun?
Ama mümkün değil yani. Birileri yalan söylüyor bize. Ya ENAG yalan söylüyor ya TÜİK ya, ikisinden birisi yalan söylüyor. Ama benim gözlerim inanmıyorum yani.
Ya o enflasyon şimdi yüzde seksen doksan en az, TÜİK'in verdiği yüzde kırk olacak şey değil ki. Yani bu ülkede hiçbir şey düzgün gitmiyor. Kusura bakmayın, ben fazla konuşamayacağım.
Hiçbir sahtekar bunlar, hepsi sahtekar.
Niye inanmıyoruz TÜİK'e?
Çünkü doğrusu hiçbir şeyine rastlamadım ki. Hiçbir şeyine rastlamadım doğru. Çünkü neyse ben de konuştuğuma fazla çok ileri giderim ha.
Kimse inanmıyor. E, piyasaya bakıyorsunuz, fiyatlar sürekli artıyor değil mi? Siz de onu görüyorsunuz. Nasıl inanalım? Haksız mıyım? <laughs> Yani bizi kandırıyorlar açıkçası. Bunu herkes biliyor. Markete gidiyorsunuz, fiyatlar değişiyor. Her ay değişiyor, yükseliyor. E nasıl düşüyor? TÜİK emeklinin, memurun alacağı zamı bile düşük gösteriyor. Doğru mu? Aralıkta yüzde bir, Ocak'ta yüzde beş. Nasıl oluyor bu? Haksız mıyım?
Hayır hayır kesinlikle.
Neden?
Ne, neden mi?
Niye inanmıyoruz TÜİK'e?
Pazar, Pazara gidin kaç para, TÜİK kaç para şey ilan ediyor. Hiç yani gerçek, sizce gerçek mi? Değil. E yani buna hiç kimsenin de inandığı da yok.
Tarafından açıklanan verilerin gerçek olduğunu düşünüyor musunuz?
Kesinlikle yanlış. Çok yanlış. Emekliyi perişan etti zaten. E, cebimizden alıyor paramızı.
Niye inanmıyoruz?
Kandırıyorlar. Enflasyon piyasalardan araştırsınlar TÜİK önce. Yoksa oturdukları masadan, koltuktan değil.
Markete gitsin TÜİK.
Piyasaya çıksınlar.
Yani bence TÜİK kendi açıkladığı verilere kendisi bile inanmıyordur. Böyle bir enflasyon sepetini, yani matematik bu neticede, bir enflasyon sepeti yaparsınız. Öyle bir çıkar ki enflasyon, ülkede enflasyon, e, ülkede her şeyin fiyatı düşüyor gibi gözükür. Bunun matematiği açık. Gidiyorlar abuk sabuk rakamlarla e, saçma sapan bir enflasyon sepeti hazırlıyor. Bunu söyledim diye de umarım başıma bir şey gelmez ama daha sonrasında çıkan rakamlar ortada. Kaç açıklamış en son? yüzde kırk civarında bir şey açıklıyordu diye hatırlıyorum. E, diğer dışarıdaki kuruluşların hiçbiri e, bu oranlara yakın bile açıklamıyor. En az iki katını açıklıyorlar. Zaten dışarı çıkıp gördüğümüzde yıllık enflasyonu her şeyin ikiye katladığını görüyoruz. Yani kendileri bile inanmıyordur bence artık şu saatten sonra. Umarım her şey değişir.
Gidiyorsun kasaba, markete. Bugün aynı fiyat atıyorum üç yüz liraysa yarın gidiyorsun beş yüz lira. Neresi inanalım? Değil mi?
Teşekkür ederim.
Ben hiçbir şey gerçek bulmuyorum ki bu Türkiye'de.
Neden? Niye inanmıyoruz?
İnanmıyoruz. Neden? Sizce neden?
Yani Türk, Türkiye'nin bir kurumu ya TÜİK. Yani onun açıkladığı enflasyon verileri falan size inandırıcı gelmiyor. Neden?
Ya neye inanacağım ki? Ben kimseye inanmıyorum. Ben babama da inanmıyorum.
Valla geçen senenin fiyatlarıyla bu senenin fiyatları katlamış durumda. Onlar da yüzde on, yüzde yirmi veya şu, bu sene yüzde kırk iki dediler galiba. O mümkün değil.
Yani, İnandırıcı gelmiyor.
<laughs> İnan, inandırıcı gelmiyor.
Kesinlikle düşünmüyorum.
Neden?
Yani bir ev kirası beş bin lira, doktor muayenesi elli lira, yüz lira. Böyle bir şey yok. En, yani ağzını aç gözünü kapat beş bin lira zaten. Yani ne, ne, ne kadar doğru olabilir? Yani ben hiçbir şeyine inanmıyorum. İnşallah bir erken seçim olur.
İşte emekli de yani elinden geleni yapacak inşallah.
Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Sağ olun. Size de soralım mı? TÜİK'in açıkladığı verilerin gerçekçi olduğunu düşünüyor musunuz?
Nasıl?
TÜİK'in açıkladığı enflasyon verilerinin gerçekçi olduğunu düşünüyor musunuz? Sizce gerçek veriler mi açıklanıyor?
Verirler inşallah ya. Öyle güveneceğiz biz yani.
Siz inanıyorsunuz gerçek olduğuna, öyle mi anlamalıyım?
Yok, inanırım ya. Ee, inanırım inşallah. Yani emekliyiz. İşte biz böyle e, vakitlerimizi geçiriyoruz. Evde yalnızım. Hanım evde. E, çocuklarımız, kızlarımız gelip gidiyor. Bize çıkıyoruz şöyle, çocuklarımın iş yerine gidiyorum. İyi, böyle vakit geçip gidiyor hanım kızım.
Bu ekonomiden dolayı hiç gerçekçi bulamıyorum. Harbiden. Bu kadar.
Açıkladığı verilerin doğru olduğunu düşünüyor musunuz?
Doğruluk ziya, e, derecesinden ziyade e, gerçek enflasyonla açıklananın örtüşmediğini her vatandaş gibi biz de gözlemleyebiliriz hepimiz. Öyle düşünüyorum.
Ya şimdi hani Türkiye'de zengin olan için geçerli ama alt tabaka için geçerli değil. Bir markete girdiğin zaman beş on milyondan aşağı çıkamıyorsun. Bir asker as, asgari ücreti e, bin, bin dokuz yüz bilmem kaçta verdiler. Başkan üç ay düşündü. Bence üstten biraz kendinden kısınlar, alt, alt tabakaya versinler. O zaman yani gelsin benimle bir yaşasın, ondan sonra kendi yani ne olduğunu görsün. Ben inanmıyorum yani. Boş konuşuyorlar. Siyaset. Hani garibanlar gene de veriyor. Ömrünün yarısı geçti falan diyor ama garibanlar sürünüyor. Hiç gerçek değil yani.
Genel olarak e, ben iktidara da destek veriyorum bu arada ama genel olarak e, emekçi maaşlarının belirlenmesinden önce açıkladığı rakamlarla bir ay sonraki rakamlar birbiri arasında bu kadar uçurum olmaması lazım. E, o yüzden muhtemelen e, emekçinin cebindeki paraya göz dikip ona göre rakam açıklıyorlar. Onun üzerine zam yapıldıktan sonra da tekrar e, şeyi düzeltiyorlar. Miktarları düzeltiyorlar yani.